Herkese merhaba arkadaşlar, Çomar Gaming'den ben Mert.
Ben de Ahmet Han.
Bugün Ahmet Han'la beraber LoL'de troll bir bot lane yapacağız.
Aynen.
Rank, ranked değil, troll yapmayı demeyin. Ranked'da. Zaten bu çerçeveleri görüyorsunuz, ben de rank giremez onun.
Ego level.
<laughs>
Bu yenilenen Ryze müthiş bir şey olmuş ya.
Ha, keşke onu alsaydık la. A D C Ryze yapardım.
Ya çok harika bir şey olmuş.
Farmları kim alıyor şimdi? Bak sen ilk Q mu açacaksın, ne açacaksın?
Ben ilk Q açarım.
Ben de açayım.
Tamam, ilk bir yakaladığımız zaman, zaman ilk level'da bir vuralım biraz.
Tamam.
Senin pasifin var ya, bir de o çok işimize yarayacak.
Demin C S G O videosu çektik. Ahmet Han'ın sesi gelmediği için patladı. O videoları
İki gündür C S G O çekemiyoruz.
düşünün bak, R beş iki yüz yirmi ekran kartıyla C S G O çekiyorum ama Ahmet Han çomarlık yaptığı için.
Benlik bir sorun yok. Bekle, ben hemen geliyorum, sen konuşa koy.
Ben konuşuyorum zaten. Bu Ahmet Han çok iyi değil, ondan ben çekiyorum. Benimki de çok iyi. Ben yarın ya da ertesi, pazar ya da cumartesi ekran kartı aldım. Ahmet Han gitti.
Bunu başarabiliriz.
Kalitesini bari de basmasın.
Geldim.
Tamam, şimdi
Alıyorum Doran'ın yüzünü.
görüntü kalitesini düş. F P S'im
Tamam.
Ben hallederim.
Ben, ben sabit altmış. Benim her şeyim altmış. Burada da altmış. altmış F P S'te oynuyorum. altmış ping. Güzel ama yani.
Gidiyorum.
Şöyle içeceğimi de dökeyim. Mor kank ne diyor? Mor kanka bir daha yazsana.
Lan şeyciye benziyorsun lan, pilavcılar var ya.
<laughs>
Gel bakayım bir şunların jungle.
Atalım. Geliyorum. Allah, şişeyi kırdım.
Planın yolunda gitmesine
Evet, dün ben iki gündür her şeyimi kırıyorum.
<laughs>
Sandalyemi kır.
Tamam, güzel güzel. Tutmadı. Ama bottan yardım niye gelmiyor?
Gelirlerse çalarız. Bak.
Gelmezseler, gelmezseler keseriz, gelirse çalarız. Gelmiyorlar.
Bekle bak şuradan.
Yemez.
Dur dur gitme. Bot diğer taraftan yardım et.
Etmiyor yardım.
parlak bir fikir.
Aa, şurada ne diyor?
Ah be.
<laughs> Gir gir gir.
Girme girme çık bak bot lane.
Keserdik, bende Ignite vardı.
Bende ignite var da adamın bot.
Q atacak şimdi buradan.
Erken attım.
No problem.
Bu ben alıyorum.
Farmları sen al.
Aldım, çok güzel.
Yapış şuna be. <laughs> Tamam güzel.
Diğer çomar da bana vuruyor.
Nami sana iyi vurdu yalnız. Nami'ye mi girsek? dört yüz doksan canı var.
Demin bunu üç yüz.
Benim stun attığım kişiye sen de atmaya çalış. Senin de attığına da ben atmaya çalış. Mesela şu an Caitlyn'e atalım. Veya Nami. Tertemiz. Oh güzel. <laughs> Ben Ignite bırakacaktım da bırakmadım.
O nasıl öldü ya? Önce sandalyem kırık ya, yan oturuyorum şu an.
Şey senin hem senin hem pasifin patladı hem de yıldırımın patladı benim bildiğim kadarıyla.
Farm alamıyorum.
Ee, olmadı. Ya mık. Al şu farmı şöyle.
Ya vurma!
Rengar Rengar'ı kesmiş. Buna kule altında güzel bir dayak atabiliriz.
Ya.
Bu arada minyonları yeni gördüm. Güzelmiş minyonlar. Oo. Nice patlat.
Flash attı.
Flash attı evet.
Bir dakika. Vuramıyorum.
Oturamıyorum. <laughs> Yanlış anlaşılır.
Anlaşılmasın. Sandalyemi kırdım dedim ya. Şöyle
A D Lux mu kassan sen?
Ya ne A D?
Bence güzel gider A D Lux den o.
Sen A D Morgana yap.
A D Morgana saçma supum. Sen A D C oynuyorsun sonuçta. A D yap.
Kes kes, ben A P kasacağım.
Heh. Sen bilirsin. Şuradan. Ah be.
Ya vurmasanıza milyonlar.
Bak şeyin canı ufacık Nami'nin. Bak daha demin nasıl tekledik? Ona tekleyelim bir daha.
Oha!
Ne what?
<laughs> Ne oldu lan?
Lan Q geriden gitti. Hay ben böyle bugün içine soksun.
Hele vaziyetin için.
Güzel. Vur vur vur.
Patlatamadım. Hasar güzel.
Çık lan. Artist. Jungle'ları Rengar mı? Aynen Rengar.
Değilsin.
Ha, pardon.
Ben farm alamıyorum. Sen al farmı. elli Adem.
elli benim de altmış dört var. Ama bir almıyorum deyip çalmasan madem.
Abi bak.
Şeye öldün. Şeye Nami'nin.
Nami bir çomar hero'sudur.
Neyse Nami'ye gitti gene güzel.
Ryze Efso ya.
Çok vuruyor. Ya Nami git.
Alev ejderhası var. Ölme lan.
Bırak beni.
Flash'ını
Mutant. Yok mu flash'ım da ölmem ölmem.
Ha, demin attın flash'tan sonra. Dur ben şu sandalyeyi bir düzelteyim ah.
Benim manam az yalnız.
Ne yapayım? Eski Soraka gibi mana mı basayım?
Yok döneceğim yani. Sen geldiğinde ben döneceğim. Sen, on, sen on bir farm ne lan? O kadar farmları saldım.
Ya Caitlyn'in on altı var.
Patlat farmları al. Şu ufak farmı ben alayım.
Ne oluyor lan bana?
Ne oluyor?
Gördün mü? Mavi mavi bir şey oldu.
Hayır ben doğmadım. S S. Şun, şunları keseriz.
altı levelde bir.
Gel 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 keseriz. Hiçbirini yemedik.
Arkadaki de tuttu.
Yuppi kill ben alayım.
<laughs> Arkadaki de tuttu. Ya çıktı.
Şimdi bunu keselim bir de. Bu da bunu da keseriz. Ama bu çıkmaz kuleden. Çıkıyor lan. Sen
Oo! Mega yetmiş beş kilo mega slime.
vur vur.
Baba ben de yapacağım. Salih dur oğlum.
<laughs> Aa Lee Sin. H G. Şimdi bu Lee Sin ne? Ha Yasuo, Yasuo'daymış. Ben de lan oğlum öleceksin. Vur vur. Alın artık. Dur burada dur. Evet. Bunu kesebiliriz bence.
Açılmış. Rengar çomar.
<laughs> Patatesci mi geçiyor oradan?
Ya patatesçi. Hayırdır?
Evet tamam. Çık çık. Her videoda bir patatesci geçiyor illa. Buralar.
Ama şey, şehrin en göbeğinde.
Ah be. Flash'ı flash atmasına rağmen kafa atıyordum al.
Gerek attım.
Bak şimdi ben nasıl tutturacağım bak. Bak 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 hop. Altı olalım biz de çok daha vuracağız. Direkt yapışacağız.
Çok daha, çok daha mükemmel.
Oha lan oha nasıl vurdu öyle? Benim stun'ım yok. Var da. Bence güzel.
Demin pasifimle yüz doksan sekiz
Vuruyor ya, Allah belasını versin o pasifin. Çok can çektim. Can çekiştim o pasif yüzünden. Ah be, tutsaydı keşke.
de var zaten.
Bunu başarabilirim.
Ben ekranı kilitli oynuyorum ya. Millet diyecek
Bekle.
F L'lerde iş F P S.
Yolu aydınlatıyorum.
Ben kendime atacaktım o kalkanı be.
Bitir tuttur ya.
Ulti yok mu? Ulti al vur. Vur ultiyi.
Al işte.
Tamam, sıkıntı yok, ölecek. Dur bak şimdi nasıl öldüreceğim izle. Bir tanesini ben alacağım. Hayır. No.
Gel gel gitmek.
Hayır. Ya tam geri dönüyordum.
Ya sana gitme dedim deme ya.
Geri, <laughs> geri dönüyordum.
Dobelo. Gangplank reported.
<laughs> Yasuo niye G G dedi? Kill mi verdiler? Yo, üç iki Rengar var sadece.
Lan.
Olumlu düşün.
Ne oldu? Bence sen A D kas bak, manyak oluyor.
Ya sen kas sen kas. Hepimiz biz içinde gelmişti bize bir tane full A D Morgana. Hepsi A P'ydi, o A D'ydi tek.
Ama ne bileyim yani Morgana'ya gitmez de Lux'a gider. Çünkü Lux'un pasifi var ya.
Ya bu Lux'un pasifi A P'den etkileniyor.
Olsun oğlum, sonuçta vurdun mu tak diye vuruyor yani.
Ya he he.
Diğer diğer el ben yapacağım lan. Ama Lux'um yok. Dur dur, Nami biraz daha açılırsa sonra gondikleyeceğiz onu.
Sen siktir.
Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Tamam. Al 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 al. Al lan.
Olumlu düşün.
Ben tutturdum.
Kardeş benim. Ben gözüm.
Lan ben ölüyormuşum. Ya ne hainsiniz. Durun iki dakika. Tak. Easy. Hayır. Of. Bunu keseriz.
Bak bak mavi şey görüyor musun? Bak manam nasıl oldu?
O ne oluyor o?
Yolu aydınlatıyorum.
Ah be. Neyse şöyle döneyim ben.
<clears throat> Şunu alalım. Devam. Buraz E'sini atıyor. Sürekli Q atıyor. E, Q, E, Q, E, Q ama manası çabuk bitiyor.
Oynamadım.
Ben oynadım. Duruyor. P B gereksiz iki yüz ping de oynuyor zaten.
Parlak bir fikir.
Oo. Ben buraya gel.
Gel Kate'i keselim. Kate neden ittiriyor bu kadar amansızca? Geri dönecek büyük ihtimal.
Bunu başarabiliriz.
Aha, aha, aha lan burada burada burada. Hadi. Müthiş.
Ya bana müthiş diyen adamı. Ya şimdi sinirlendim, şifa basacağım ya.
Bayılıyorum.
İlla sıçra Q mu atayım?
Ha, evet.
Ama demin bug oldu oğlum ya.
Oha!
Üstün taktiklerle.
Al. Easy.
Ulan ölüyor lan. Şifa basayım mı bunu şey?
Sıçra atayım mı? <laughs> Atayım mı? Atayım mı?
Atayım mı?
<laughs> Lee Sin gelecekmiş gibime geliyor.
Gelsin mi?
Keseriz. Ben daha ultimi hiç kullanamadım.
Kafamın arkası.
Bizim Nami nerede? Nami A F K mı?
Yo demin mutlu.
O zaman ölüm.
Bunu başarabiliriz.
Ha sola da sola da. Siz bizim adamlara şekil mi yapıyorsunuz? Bizim Rengar biraz ilk başlardaki fitledi, sonra kesmeye başladı.
Sen bu kadar.
Çünkü çizmen var. Çarık. Şuraya bir bakaydık. Of fena.
Planın bayılıyorum.
Boşa geldik, dön.
Gel redlerim.
Sanmıyorum şeyin redinde olacağını. Aha Ryze.
Parlak bir fikir.
Bir kill alayım Allah için. Tamam. Onu da kesebiliriz.
Aydınlatıyorum.
Tamam.
Tam bir gol.
Ne ses veriyor? Alev. Oo yürü Alev.
Galiba olacak.
A D C'miz yok ki.
Abi sen nesin?
Supum.
Ben neyim?
A D C ama sen A P C'sin.
Ben oyunu ilk başladım da Ezreal alıyordum. <laughs> A D C yazıyordum, A P kasıyordum.
Sen Katarina build'ini hatırlıyor musun?
E ne bileyim oğlum, bana kimse baktım. Nasıl çıkayım lan buna? Güzel şey oldu. Vurmalık bir şeyler kasmışlar. Ben de bir tek vurmalık statik biliyorum ben.
<laughs> Ay ben de ilk çıktım, ilk başladığımda sen öldün. Bu sefer bu sefer tutacak. Tutmadı lanet. Gel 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 ultiledim. Kim ölüyor? No no no. Hatta kill bile çalacağım dur. Bak.
Ölüyordum ha o kill almasaydım.
Bak bunu da çalacağım. Fişek. O adam buraya geçecek.
Yolu aydınlatıyorum.
Nerede lan bu? Aa burada. Fena. Al tuttu. Tuttu. Rengo sen ondan yürü. Al.
Parlak bir fikir.
O adam burada galiba.
Oğlum şu aşırı büyük yara cana kadar.
<laughs>
Ama kısa bir
Aynen. bin beş yüz elli.
Ben hallederim.
Şöyle tamamlayayım. Güzel güzel çaldım bu sefer. Kasacağım şimdi.
Takımın farmlarına bak.
Süper.
Olumlu.
Çaldım mı lan Red'i?
Kaldı. <laughs>
<laughs> S S diyor sana. Dur bakalım ne diyecek. Lux amac. Komik mi A Q?
Yolunda gitmesine bayılıyorum.
Yasuo on altı dakikadır ye- yeni mi statiği bitirmiş?
Bunu başarabiliriz.
Bir de dört kili var. Dur dur dur.
Blue var gel.
Biliyor mu? Bakalım kim alırsa.
Onları aydınlat.
Al hadi al sen videodasın. Aa!
Ya Keko ya.
Şey. Aha. Korktum lan şey attı sandım Kate. Gel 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 bu kill senin. Al.
Morgan'ın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Ya sen çıksana bir aradan.
Güzel. Bence Word.
Oba! Sezon üçte bir milyar K Yasuo'm var.
Çiçek.
Taktikli.
Çal lan. Adamsın sen.
Her türlü.
Sövecek bence ama bakalım.
La mavi bana geldi.
İşte ben bilerek ona hesap ettim. Kuleye öleceğini sanıyorum.
Nami report size de gelebilir.
Niye ki? bir altı iki.
Kötü oyun. Saçma. Kendileri report.
Aynen fitlenleri edeceksin. T M M yazıyor adamda. Çalılara falan gir bak, oralarda da tuzak vardır.
Gölgeleri yok ol.
Ne diyecek oğlum?
O da doğru.
elli altı farmım var ya da.
Gel Kate'i keselim sonra kule açalım.
Yolu aydınlatıyor.
Ay yakaladım. Oha! Ne yaptı Rengar'a bizim ayı?
Ne oldu? Oğlum ayı lan o. Geçmiş olsun.
Ne? Kıramadım ama yandım.
<laughs>
Ben tek at.
Luden var ya.
Sen mi kal?
He. Solda yalnız bizimkileri gondiklediler biraz.
Salaklar.
Sıkıntı yok oğlum, biz buradan bitiririz.
Tüm taktiklerle.
Döneceksin mi?
Parlak bir fikir.
Ya dokuz.
Bence bir kill daha alırız. Ya bak. Ah be.
Ben
Vay Nami fena.
Muhteşem.
Tamam. Biliyorum görünümümüzü. Ben E atacağım şimdi, Nami'nin Q'sundan kaçacağım.
gidiyorum.
Hadi be. Heh. No git. Bence iyi vurduk. Tamam gelsin gelsin bırak.
Muhteşem tak.
Ama Rengar da orada. Burada Ryze olabilir.
beş taktik yap.
Aha.
Bunu başarabilirim.
Dur dur.
Oha tek yedi.
No.
Kaç tek at. Abi Yasuo ne yaptı?
Ignite attı.
El attı.
Oo Ryze. Ryze sende varsa bende de var. Sanki. Ama ben harcamayacağım, al. Lan lan hayır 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 hayır. Adamsın sen Yasuo. Sen var ya. Yasuo Honor.
Evet. Bir bronz bir, bir bronz günde yüz kere takım arkadaşına honor yazabilir.
Yasuo Honored. <laughs> Harbiden ha, presine Honor çok iyi oynuyor.
Ne lan bu?
Şöyle gidelim.
Ay gaz dırdırı.
<laughs> Harbiden bak geçen videoda da Maygaz vardı. Yok orada patatesci vardı. Junk farkı iki kere gank geldi. Bize hiç gelmedi.
Farkı. T R'de jungle.
Harbi ha, o lane'e gideceksin o sövüyor. Bu lane'e gideceksin o, o sövüyor.
Valla ne yap ne yapıyorlar lan bunlar bari?
Allah Lee geldi. Gel. Tamam Lee'sini ben oyalıyorum. Siz alın baronu.
Zaten alamasan var.
Kes be kes. Kes.
Sen kaçacak.
Aha Nami hadi gel.
Bak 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 bak. Ben çalacağım orayı. Ejderha. Bak bak tıkla. Bak var da.
Salak mısın oğlum, neye heves ediyorsun? Almadılar.
Çalacaktım ama.
Aha Ryze. Surprise motherfucker. Gel buraya.
I am a. Oha, tek attı. Ryze'e bak.
Şimdi bir... Oha hız vermedi lan bu. Hayır. No ghost.
Salak yavaşladım hadi. Evet.
Allah.
Tam bir doge.
Allah. Nasıl dodge'luyorum ya. Gelin lan buraya ikiniz de. Hıyarlar. Sen gel. Uf.
Oh.
Tutacaktı.
Oh.
Yasuo hadi Zamki. Hoplat. Orada Nami mi var? Al. Bak gene aynı şey oldu. Ama bu sefer affetmem.
Affetmez T R.
Dönelim ya. Base.
Golf'te de öyle isimler koyuyor ya. Affet.
Morg Honor. <laughs>
Argaming.
Sırf ona honor dedim diye herhalde. Zamki çalacağım ya. Eyvallah. <laughs> Videodayız.
Parlak bir fikir.
Ya da dur ya, kemer almayacağım. Şöyle yapacağım. Videodayız. Söyledim mi bilmiyorum. Vur lan, ısır lan voley. Isır şunu.
Tırt edecek.
Yasu'ya bak be Yasuo. Helal lan.
T R'de T R'de bir günde yüz yüz bin kere Yasuo oynanıyor mudur lan?
Oynanıyordur bence.
Başka oyun.
Ben hallederim.
Bu hareketin benden Ahmet Han'a gelsin. Sence buradan buraya flash atabilir miyim?
Atılıyor atılıyor. Ama buradan buraya da atabilirsin.
Atılmıyor.
Atılıyor, dene. Bak.
Naru'nun flash'ı gibi olacak.
Naruto'nun flash'ı ne lan? Buraya mı geliyorsun Ryze? Nereye geliyorsun? Evet, Ryze'ın ibretlik ultisi. Al. Base'de öl. İt.
Rengar eziliyor.
Ama bu ne kolay bir oyun. Şşş, volüme dokundurmam. Easy game is life. Tak. Normal vuruşla keseceğim. Gel lan gel. Dur dur. Kestik lan. Dur.
Ba bitti.
Ee, well play.
Dur dur.
<clears throat> Ne? Şimdi kapat bence çünkü siyah ekran olacak, ayarlayamayacağım.
Tamam. Rol maçı. İyi günler, iyi oyunlar.